Herkese merhaba. Merakla beklenen Farming Simulator 25 serisiyle karşınızdayım. Farming serilerini ilk kez çekeceğim. Daha önce farklı videolarım oldu. Zaten gerçek bir çiftçilik yapıyoruz. Bu bölümlerde yani birkaç bölüm, belki bu bölüm, bir iki bölüm daha olabilir. Ondan sonrasında kariyer yolculuğumuz başlayacak. Şimdi ben kısaca burada bir kayıt almıştım. Oyunu görebilmem için de çok önemli değil, yani bir şey de yapmadım aslında. Şimdi şu yeni bir yuvadan oyunu tanıyalım. Buradan başlayalım. 3 farklı haritamız gözüküyor ilk başta. Burası büyük ihtimal Asya kısmını anlatan kısım. Burası biraz Avrupa'yı olabilir. Burada nehirin falan olması güzel. Ben bu haritayı sevdim. Şu haritayı da merak ediyorum aslında. Buna da bakacağım. Alt tarafta yeni çiftçi mi, çiftlik yöneticisi mi, sıfırdan başlama mı? Şu anda biz oyunu hiç bilmiyoruz. Yeni çiftçi olarak başlayalım. Burada baştan ne kadar para? 100 bin. Ne kadara çıkabiliyoruz? 1 milyon. 100 binin altına inebiliyor muyuz? İnemiyoruz. 100 bin olsun. Borcumuz olmasın. Kolay olsun ilk başta. Çiftlik oluştursun mu? Evet. Başlangıç rehber turu olsun mu? Evet. Bir rehber turuyla başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Ya bu haritaları da merak ediyorum aslında ama hadi bu nehirli olanla bir başlayalım. Evet, bu kurulu. Bismillah diyerek oyunumuza başlayalım. Oyunun açılmasını beklerken biz gerçekte çiftçilikle uğraşıyoruz. Küçük çiftçiyiz diyebiliriz. Elimizdeki aletler, makineler çok eski. Burada hem simülasyonunu hem de gerçek hayatı görmek istiyoruz. Bir bakalım. Şimdi burada bir karakter oluşturalım. Karakterimiz erkek olsun. Normal Türkiye şartlarına yakın. Yani şöyle bir şey olsun hadi. Saç olarak böyle çok abartılı şeyler. Tom Cruise'a benzettim bir anda. Şöyle şeyler olmasın. Şu dağınık saçı kel de olmasın. Şöyle bir şey olsun. Çok fazla vakit ayırmayalım. Sakal, kirli sakal olsun hadi. Kıyafet olarak bu aslında iyiymiş ama çok böyle Amerikan vari de olsun. Çok salaş da olsun istemiyorum. Şöyle bir şey işimizi görür herhalde. Burada çok bir şey yok. Ayakkabı olarak normal olabilir. Şapka genelde tarlada böyle güneş gelmesin diye düz bir şapka takarız ama şu hoş oldu. Ben şunu takmak istiyorum. Aslında şöyle de var ama şu daha iyi sanki. Eldiven standart, gözlük gerek yok. Bu şekilde başlayalım. Öyle yaklaşık Walter'la çiftliği neden oluşmalarını biraz anlamaya çalışalım. Tamam. Arayüze başlayalım. Önemli bilgileri tamamen ekranı bulabilirsin. Devam herhangi bir tarih, zaman, bakiye, mini harita, turun ince ilerlemesini buradan görebiliriz. Yön tuşlarımız şu ileriyi gösteriyor herhalde. Şöyle bir etrafa bakalım.
Yani standart gibi yine shift ile hızlanıyoruz büyük ihtimal. Ha, burada odun kesme falan var. Şimdi turu bitirelim hızlıca. Çiftliğin bölge insanlar konuş. Onlarla konuş, sohbete başla. Ha.
Welcome to our lovely farm, kiddo.
Hoş bulduk.
I'm glad you're here to continue the family business.
Aynen. Ben de aile işini yapmak istiyorum.
The fact that you're about to take over the farm makes your pops quite happy. When your father told me on a visit that he didn't want what I built here, I thought that was it. He even called it a dung heap when he left in his fancy suit. <laughs> And then he stepped into manure on the way to his car.
Oyunun grafikleri çok daha iyi gözüküyor.
It's okay that he does his own thing, but I thought I had to sell the farm.
Şu anda ben 4K açmaya çalıştım. 4K kayıt alıyorum yani.
Thanks to you, it can stay in the family.
Oyunu da 4K oynamaya çalışıyorum.
You don't know what that means to me. Otherwise, your crazy uncle might have turned it into an amusement park with the main attraction of catching chickens on the fields or something.
İnanılmaz gözüküyor yani. Her şey çok fazla gerçekçi. Zaten oyun oynarken bununla ilgili düşüncelerimi de iletiyor olacağım sizlere.
Anyway, let's not talk about that. And just so you know, I'm here if they're nice people.
Burada konuşmalara bakalım.
So, do you want me to give you a quick...
Ha, bir tur alalım. Bence bir oyunu bir öğrenelim.
Okay then, let me show you a couple. There will always be people to help you out.
Hem birlikte görmüş oluruz.
Right next to the... There's also a big... I'll walk you through. I can't wait to see you.
Evet. Şimdi oldukça gerçekçi gözüküyor. Yani burada bir çiftliğimiz var zaten belli. Ama vakit kaybetmeden şu turu tamamlayalım. Diğer bölümlerde daha çok yorum yapıyor oluruz.
Are you ready to roll?
Hazırız.
Then hop onto... It's
Tamam, traktöre gel diyor. Binelim. Yine E tuşuyla biniyoruz.
just like that. Exactly.
Tuşlar hemen hemen aynı. Önceki 2022 serisi, yani 22 serisi daha doğrusu.
Now we do the work. Meet me at the field over there.
Zaten bu takılı herhalde. Evet. Ama bu inmiş hali yok. Yüksek hali. Şimdi bir tarlaya gitmemizi söylüyor. Baktığımızda nerede? Sanırım şu taraftan çıksak. Evet, lastiklerin kir şeyleri zaten bununla ilgili çok şey söylüyorlardı. Deformasyon olarak hem yerin deformasyonunun bozukluğu daha fazla hissedilecek. Kirler artık yıkadığımız zaman hemen çıkmayacak vesaire. Bunları fragmanda falan görmüştük zaten. Öncesinde çok fazla çalışıldığı için yerde izler gözüküyor. Hani tarlada çalışılmış, siz de onları görün gibisinden bir hava var.
Here we are. So before we can sow anything on the...
Evet, burayı sürmemiz
Otherwise the grain will lower the cultivator and drive.
söylüyor. Evet, kontrolleri yukarıda görebiliriz. Yine aynı. Alet seçimini arka, ön, hangi alete geçmek istersem. Yine indirmeyi V ile yapıyoruz. İndirdiğimizde Yine mouse'un orta tuşuyla geriye doğru kamerayı açıyoruz. İç kameraya geçelim. Meğer benim bilgisayarımdan mı yoksa oyundan mı tam anlayamadım. Kamera değiştirdiğim zaman biraz bir kasma işlemi var. Evet, şuraya kadar geldik. Ha, bakın. Şuradaki deformasyonu görebiliyor musunuz? Teker geçtiği o izi nasıl daha çok yerde yapıyor. Evet. Çok daha iyi. Aracın daha çok çamurlanması. Şimdilik bunu kaldıralım. Evet, çok iyi. Şimdi şuradan tekrar aletimizi indirelim. Şimdilik görev anlamında yapalım. Yoksa tarlayı sürerken izler gözükmemesi lazım. Çiftçi arkadaşlarımız bunu biliyordur. Tarlayı sürüyoruz. Şöyle şu ileride gördüğünüz gibi böyle izlerin gözükmesi çok da hoş karşılanmaz yani. Bakın şu kısımda çukur olması ve aracın o çukurlara girdiği zaman yani böyle bir zıplaması, bir amortisörlerin hareket etmesi çok iyi. Bir de hidrolikten kaldırma değil de hani romork gibi takıldığı için manevra kabiliyetini biraz zorlaştırıyor olsa da traktöre daha az güç verecektir. Yani daha az zorlayacaktır daha doğrusu. Hani çekerek kullandığı için şimdi büyük ekipmanlarda böyle kullanılıyor. Tekrar kaldıralım. Şuradan bir dönüş yapalım. Şimdi bu tarlayı bitirmesini söyledi. Bu tarlayı bitiriyoruz. Daha oyunun ilk zamanları olduğu için bu kısımları hızlı geçmedim sizinle. İlerleyen zamanlarda böyle işleri yaparken tabii hemen tık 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 geçeriz. Çok sorun değil.
Good. We're done here, kiddo.
Evet.
Now drive back to the garage.
Garaja gidelim. Bunu kaldıralım önce.
Now we change tools, kiddo.
Tamam.
Get rid of the cultivator.
Çıkarıp mibzeri tak diyor. Yani şimdilik buraya çıkarabiliriz.
Now you need to attach, drive.
Yavaşça geri sür. Tamam. Mibzeri takalım. Şuradan şöyle. Tamam.
That's how it's done.
Taktık.
The sowing machine you just attached. But don't you fret. Next to the shed, you get over there.
Tamam. Şuraya gelelim. Heh. Tohum dolduracağız içerisine şu anda. Gayet iyi. Doldurdu.
Well done. Last week I cultivated fields are ready to be sown. It's pretty straightforward. Drive the machine to the field.
Kanola diyor ama şurada buğday işaretli. Büyük ihtimal onu değiştirmeyi söyleyecektir.
Here we are. One thing you need to pay attention plants, it's midsummer, and any other period you might.
Ha, mevsimlerden bahsediyor.
You can always check.
İstediğiniz zaman ekin takmaya bakabiliriz. Tamam.
First, we need to prepare the seeder.
Yine aynı mantıkta hangi ay neyi ekeceksek onu ayarlayabiliyoruz.
Choose the canola seeds, as the big bag is filled with all kinds of.
Tamam, tohum seçmeyi söylüyor. Kanola, aynen.
Seeding is easy. While seeding, go back. But now you can. Now you've only got to switch the machine on.
Biterse tekrardan alabilirsin. Hadi çalıştır. Yere doğru yaklaştır. Şöyle gelelim. Da şuraya bir yanaşalım. Baksanıza. Yani çok iyi. Şimdi şuraya doğru bir yanaşalım. Şunu bir indirelim. Makineyi çalıştıralım. Ha. Şöyle çalıştırdık. Ha. Güzel, çok iyi. Ama bu gübre atmıyor sanırım. Sadece tohum serpiyor.
That's how it's done. Oh, by the way, always keep it according to the weather forecast.
Ha, hava durumuna dikkat et. Yakında yağmur yağacak.
That's perfect for canola.
Dükkanın diğer tarafta burada için sıkıntı. İleride bir iş almak istersen alabilirsin.
If you want to hire a helping hand, we're done here.
Yardımcı gerisini halleder. Heh, yardımcıyı aldık.
Good job. Field workers are a great support if you're busy and cannot finish the job. Now get back to the garage. Let's do it quickly.
Biçerleri alalım diyor. Diğer araca geçelim.
There you are. How do you feel? Are you up? Because we'll do the harvesting next.
Hadi bakalım.
There's a right.
FS25'te heyecan verici şeyler yapmaya başlayalım.
The header for the harvester sits on the... Let's meet at the... But drive carefully.
Tabii. Massey canavar gibi makinesi. <laughs> Şöyle dönsek olur herhalde. Tarlayı da çok. Diğer işçimiz şurada bir şeyler yapmaya çalışıyor ama inşallah yapacak. Şimdi başka bir tarlaya yönlendiriyor bizi. Burada büyük ihtimal bir iş yapacağız yine. Sağımıza solumuza bakarak geçelim. İç kameradan nasıl görüyoruz? Böyle. Aynalar. Ops, araba geliyor. Kenardan kenardan gidelim. Tabii normal araç genişliğinden fazla olduğu için kenardan gitmemiz bile. Ha, şöyle. Şuradan dönebiliriz. Farklı farklı araçlar var. Yani FS22'de sanırım modla halledebiliyorduk onu.
So let's do this. You'll need to... With a combine harvester, those headers have...
Kesen parçası. Biçer boyutuna farklı genişlikte bulunur.
Go, then drive the harvester with its...
Römorku ayır. Tamam. Ayıralım. Tamam, ayırdık. Kesiciyi takalım. Yanaşamadık. Heh. Takalım.
Good, you're almost set now. Do that.
Ha, şimdi aleti açmamız lazım. Şimdi şuradan başlayacağız büyük ihtimal.
You can see that the field is nearly done already. Thought you might want to try it out anyway. All you need to do is to unfold the...
İşe koyul. Makineyi çalıştır. Tamam.
With a combine of this size, hard, but soon you will be able to buy.
Çalıştıralım. Biraz vakit alır. Bakalım şimdi göster.
Now go at it.
Tamam. Onu indirmemiz lazım. Aynen. Şimdi şunu bir biçelim. Buğday hasadımızı gerçekleştirelim.
22'de şöyle 2'ye 3'e bastığımız zaman hızlı, yani otomatik gitmesini sağlayabiliyorduk son viteste. Saman yığını aktif. Şu tozların çıkması gerçekçi tabii ki. FS22'de de bir sürü bu çalışmaları görebiliyorduk. Buğdayın dolumu vesaire. Yani şuradan devam edelim. Yani oyunda böyle hava iklimi daha böyle gerçekçi. Hani bir sis, bir pus var böyle. O olay güzel bence. Yani birkaç ufak değişiklikle yeni versiyonu her sene yapmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu en son 22 oldu. Bu 25. 23'te sanırım mobil oyundaydı. Bu birkaç sene yapmadılar. Önceki 19'du. 22'yi oynadım. Zaten birkaç videoda göreceksinizdir kanalda. Ya aslında gerçekçi bir çiftçi gözüyle oynamak istiyorum bu oyunu. Tabii ki oyunla alakalı şeyleri öğreneceğiz ama hani bir çiftçilik yapmış olsak bu ekipmanlarla, bu malzemeyle, bu imkanlarla nasıl çiftçilik yapabiliriz? Biraz da onu görmek istiyorum açıkçası. Bir kariyer planına başlayacağız. Oyunu bir görmek istiyorum. Oyunu bir tanıtmak istiyorum sizlere. Tabii ki ben oyunu daha bugün tanıtabiliyorum. Kanal olanlar yapımcıyla yaptığı anlaşmalarda daha öncesinde oyuna ulaşabilirler. Benim henüz şu anda çok fazla takipçim olmadığı için böyle bir oyuna önceden verilmiş oyuna ulaşamadım. Oyunun yeni şöyle yeşil odaklı tasarımı sağ üst köşede, sağ altta. Ya bunlar güzel olmuş bence. Ya alışkanlıkla alakalı da olabilir tabii. Biz 22'deki sisteme de alışmıştık. Her şeye alışmıştık. Kontrole alışmıştık. Hatta gözümüz kapalı bazı şeyleri yapıyorduk. Buna da alışacağız. Biraz içeriden sürelim. İç kısmı gerçekçi güzel. Ha, şurada değişen rakamlarımız da var.
Nice one, kiddo.
İş çıkardın, güzel.
That's it. You have my... The harvester has a limited...
Aynen.
Now we need to prepare your harvest.
Tamam. Boruyu aç diyor. Açalım. Yine aynı tuşlar. Hani FS22'de oynadıysanız aynı tuşlar burada da aktif.
Pipe will start extending. But we're missing something.
Ortada romork yok. Romork getirmemiz lazım.
Go.
Tamam. Şunu önce bir biçelim. Durduralım. Bir sonraki romorka geçelim.
Come back to the field so we can unload.
Tarlaya gidelim bu romorkla. Tarlamız şu ilerideydi. Tamam. Bakalım etrafımızdan araç geliyor mu? Şuna bakmamız sanki daha doğru olacak. Şuradan hızlıca çıkalım. Oyunun sesleri de gayet iyi. Motor sesleri, çalıştırma sesleri hepsi şu anda gerçekten iyi duruyor. Evet, şuraya geldik. Heh.
To empty the tank of your harvest, the trailer.
Tamam. Hemen altına geldiğimizde bunu boşaltacağız.
Neat, huh?
Okey.
Wait it out until it's unloaded. Well done. You can either store the crop in this is our, so all you got to do is now dry.
Tamam, depolayabiliriz ya da satabiliriz. Bunu satmamızı istiyormuş. Nerede gözüküyor? Şu sağdan gidersek sanırım ulaşabiliyoruz. Yani yaklaşık 1 kilometre yolumuz var. Ama bu şeyden gösteriyor galiba. Hani direkt kuş bakışı 1 kilometre. Hangi yoldan gideceğimize bakacağız. Sağda solda araç yok. Yani çiftliğin içinden de geçebiliriz tabii ama bu taraftan gidelim. Şuradan düz mü? Yok. Yanlış gittik. Şuradan biraz geri gelelim. Ya da şöyle yapayım. Şöyle bir manevrayla çözmeye çalışalım. Evet. Şu romorkun kenarlarının zincir bağlama olayı da çok iyi. Bizde eski bir romork var. Romork açılmasın diye iple, zincirle işte buğday koyduğumuzda ya da karpuz topladığımızda falan yapıyoruz. Şuradan girsek, öbür taraftan da gidebiliriz gerçi düz olarak ama böyle deneyelim. Bu zaten 3 tonluk falan mı diyeceğim ama daha da küçük bir romorka benziyor aslında. Ortada zincirin bağlı olması kasa açılmasın diye o çok iyi. <laughs> Bizdeki romorkta da bazen, daha doğrusu buğday hasat zamanında içine naylon seriyoruz. Ya da böyle bizim brandamız var, onu koyuyoruz. Delik etrafı, buğday koyduğumuzda etrafından akabiliyor. Yeni romorklarda tabii öyle bir akma sorunu yok. Bizimki de damperli ama. Evet, şuradan dönüşümüzü sağlıyoruz. Güzel bir köprüden geçeceğiz şu anda. Ha. Şöyle bir manzaradan bakalım. Wow. Çok iyi. Evet, şurada satacağımız yer var. Sanırım haritada satış yapabileceğimiz yerlerden biri de burası. O yüzden hem burayı öğrenmemiz için buraya yönlendirdi bizi.
This is one of many selling points.
Tamam.
If you don't like the prices you get, sell now, drive the trailer.
Pazara bakıp fiyatları araştıracağız. Doğru. Ama şimdilik burada satalım diyor dedemiz. Biz torunuymuşuz onun. <laughs> Evet. Hadi römorku boşalt. Hadi bakalım boşaltalım.
Well done. At some point, you'll do.
Yapabileceksin. Şimdi tarlaya geri dönelim mi?
Now, let's go back to
Tarlaya geri dönelim. Yaklaşık 25 dakikalık bir oyun oldu. Şimdilik bu kadar yeter. Hani oyunun ilk 25 dakikası olarak görebilirsiniz. Devamında yeni bölümü de çekeceğim. Hızlı hızlı yapmaya çalışacağım sizlere. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.